Hepinize merhaba, ben bugün sizlerle Subway Surf'te kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi oyuna giriş yapsa çok sevineceğim ve giriş yaptı. Bakalım bir haftadır girmedim, bakalım ne olmuş. Hiçbir şey gelmemiş lan. Wi-Fi'mizi açalım. Hadi abi. Hadi be. Boş ver ya. Hele şükür. Şuraya gidelim. 10. olmuşuz. Top round. Aha. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi üstte Get Result yazıyor. İşte. İşte bronz madalya. Bronz madalyayı da aldığımıza göre şu reklamlar çıkmasa da şuradan başlayalım. Hoppala. Hop, nasıl da gidemedim. Hop zıplama. Hop zıpla. Hop zıpla. Zıp zıp zıp. Abi nasıl takılırım ben oraya? Play. Sol, sağ, sol, yukarı. Sağ, sağ, sol, sol. Yukarı, sol, yukarı, sağ, aşağı, sol, yukarı, sağ, yukarı ve lem, lamba ulan.
Lan şeye yazıya bakayım derken şey oldu. Hayır. Bu arada arkadaşlar daha yeni bir ses çıktı galiba. Duydunuz mu bilmiyorum. Şey oldu. Lan. Ulan ya dönmedi. Parmağımı kırtlatıyorum. Böyle. Şöyle sağa döneyim lan. Parmağımı kırtlatırken. Lan zıpla zıpla. Hoppa sağa dön yukarı. Sağ. Aşağı sağ sağ sağ. Dön dön dön. Ne bağırıyorsun ana? Öf. Dım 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 dım. Home eve gidelim. Çık lan şuradan. Oo. Dıkşın. Uf bir tane mi? Bam bam bam. Ya şu reklamlar çıkıyor ya, gıcık oluyorum ya. Dım dım dım. Dım dım. Bakalım alabilecek bir şeylerimiz var mıymış? Buradan yok. Bunlar zaten şey. O çıkanlardan. Ninja. Arkadaşlar Ninja'yı almaya çalışacağım. Kral. Kral 80.000. Şuradan çıkalım. Ya şu reklamlar nedir ya? Ömrümü madem. Buradan hiçbir şey vermedi mi? Ama ben mıknatısa gitmiştim. Arkadaşlar rekoru geçeceğiz. Ben oynayışımı göstermiyordum ama şimdi göstereceğim. Tışın tışın. MP kaldı sadece. Hop sağa dönelim. Ve Büşra Kübra'yı da geçtik. Bu kim acaba onu bilmiyorum.
Zıpla ve sağa dön. Buradan sola döneyim, zıpla aşağı sol. Zıpla zıpla. Zıpla, son anda zıpladım. Sağa dön, sola dön. Sağa dön ve lamp. Lambayı da bitirmiş olduk. Kelimemiz lambaydı. Lambayı da bitirmiş olduk. Şimdi bu arkadaşa da geçtik. Of, son anda. Abi şu an az bir şey çarptığım anda az bir şey oyun droplandığı için bayağı sorun yaşadım ben de. Şu an oyun az bir şey kasıyor ama Allah'a şükür kasmadan devam ediyoruz. Bazen bir şey olunca droplanıyor. Şu botu da alayım. Hoppala. Hop. Abi şu bot çok riskli. Uf. Son anda abi. Abi. Olsa abi hep sağdan geldiniz ha. Bu Fenerbahçe'deki benim tuttuğum takım. Fenerlileri severim. Bakayım. Tanımaya çalışıyorum da tanıyamıyorum. Uf, sonunda. Hop hop. Çarpı ikimizi de alalım. Zıplayalım. Uf. Erken eğildik az bir şey ama sıkıntı yok. Abi şaka mısın ya? Abi ya. Parmağım kaldı. Zıpla sol. Sol. Sağ. Hadi abi hadi. Abi paniğe giriyorum. Bazen şaşırıp kalıyorum. Abi sakin olmam lazım. Sakin sakin yapmam lazım. Sakin sakin yapacağım. Sakin sakin. Hiç yormadan kendimi yapmam lazım. Zıpla. Oo, jet'e gelmiştir. Gözlerim yoruldu, biraz gözlerimi dinlendireyim.
Abi oyun droplanmasın ya sakın. Bronz madalya bence bronz madalyayı da geçmiş olduk şu an. Bayağı ilerledik. Rekorumuza da bakamıyorum şu an. Son anda. O Mücahit Yazıcı. Uf, son anda. Şimdi şuradan rahatça ilerleyeyim. Bu benim adaşım. Adı İbrahim. 6 bilmem hangi sınıfında okuyor. D'de mi E'de mi ne okuyor? Bilmiyorum. Bu kim lan? Abi şaka mısın ya? O kişiye bakarken gitti ya. Kaçıncıyız? Toplum Sir. Ne diyorsun la? Ay hıçkırık tuttu. Lan test tutuyormuşum. Güncelleyelim. Güncellemesi gelmiş. Kabul edelim. İşte arkadaşlar görüyorsunuz yetersiz depolama alanı. Bu cihazda Space Office uygulamayı indirmek için yeterli alan yok. Artık cihazınızı artık ihtiyacınız olmayan uygulamaları ve içerikleri silmeyi düşünün ve tekrar deneyin yazıyor. Şimdi bunu kapatalım. Subway Surf'e girelim. Ben de çok merak ediyorum. Tekin. Tekin arkadaşımızmış. Oo. Bakalım birinci kim? Muhammed Ali. 1 trilyon 396 bin 380 yapmış. Ben kaç yapmışım? 59.490. Her neyse arkadaşlar bir <clears throat> bu videonun adı ne yapayım? Bom bam bam. Yine bronz madalya. Bu oyun droplandı bir kasıyor lan şu an. Oyun dondu.
Ekranı kıracağım. Ne oluyor lan? Şöyle şöyle yapalım. Biz aç. Yine tıklayalım. Video devam ediyor. Oğlum kafayı mı yedin lan? Yeniden gireyim. Galiba çok yüklendim oyuna. Abi kafayı yedi oyun. Şöyle açayım bir. Açıldığına göre videoyu da burada bitireyim. San Francisco. San Francisco. Evet arkadaşlar, bir videonun da lan oğlum bir açıl ya. Heh. Ne lan? Başka bir şeymiş. İndirim. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bye bye.